Bir gün o evde, o evin bahçesinde oğlum, kızım, kim bilir belki torunlarım hep birlikte orada buluşursak işte o günden sonra iyimser bir adam olacağım.
Sana çok ihtiyacım var benim.
Senin baban bizden biri.
Tam olarak kimsiniz? Kötü adamlar mı?
Yok, tabii ki.
O zaman babam sizden değil.
Ya neymiş bu benim anlamadım.
Ee, nerede para? Kim almış olabilir ki?
Ben nereden bileyim ya?
Birileri Nehir'i bulmamı istemiyor.
Çok iyi adam, kızını arıyor. Yardımcı olmak istedim.
O senin hiç zannettiğin gibi biri değil.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.